Orijinal kasa arkadaşlar. Şu gördüğünüz orijinal kasa. Şu orijinal kasa. Açılacak kasaların babası bu. Şöyle. Şurada görüyor musunuz? Gerçekten de şöyle zirveye doğru gitmek istiyorum. Buralarda da çok yabani hayvanlar gezmiş. Ayak izleri. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Manyak bir kar yağmış bugün. <clears throat> Gerçekten de. <clears throat> Bugün inan ki fena kar var. Ayaklarımın altına kadar. Şuraya bak. Uf. Görüyor musunuz? Bir burası ve o ilk baştaki girdiğim yer. <coughs> Şöyle mükemmel bir yer. Wow, göremiyorum. Kara bak çok. Ay, aşırı. <coughs> Ama harika. Görüyorsunuz. Manzara. Oo, kara bak. Bakın bakın kara bak ne kadar. Görüyor musunuz? Oo. Evet. Kasan. Bak. Görüyor musunuz? Kapatılmış bir kasa arkadaşlar. Burada bizi bekliyor. Harika bir yer. Gerçekten de çok hoşuma gitti. Sistem çok farklı. Evet, görüyor musunuz şurayı? Burayı kar erimiş. Ama burada bir kasa kapatma. Görüyorsunuz. Bu gözümüzden kaçmadı. Şurada bir halka işareti. Buradan gidelim. Kar inanılmaz ya. Bir burada bereket karayı gördüm ilk defa. Şu kara bakın ya. Biraz da işte işaretleri şimdi kapatmış olabilir. Kar çok. <coughs> Oo, bugün Burgaz'ın bir ilçesindeyim. Çok kar var burada. Şöyle geldiğimize bakın. Görüyor musunuz? Araç bile bugün zor çıktı. Rakam olarak burası da biraz yüksek rakamdı. bin sekiz yüz arasında kalıyordu. Gerçekten de bayağı zor geldim buralara. Görüyorsun.
Bayağı zor geldim ama. Şuraya bakın. Ayağıma bakın. Kara bakın, kara dipiye. Evet. Oo. Burada ne yakaladık ama. Görüyor musunuz? Murç. İki göz. Buradaki murç. Kar olmasa. Aa! <coughs> Evet. Şu yapıştırma. Bir murç olacak, açacaksın buraya hemen işte. Yükümüz ağır olur diye getirmedik. Çok kar var. Arkadaşlar görüyorsunuz, kara bakın. İnanılmaz bir kar. Kara doydu millete. Şu. Şurada kesme. Merdiven gibi. Net burada bir yaşam olduğunu, bir saklamanın olduğunu bize söylüyor. Şurada da görüyor musunuz? Ufak bir saklama. Orijinal. Orijinal kasa arkadaşlar. Şu gördüğünüz orijinal kasa. Şu orijinal kasa. Açılacak kasaların babası bu. Şöyle. Şurada görüyor musunuz? Gerçekten de şöyle zirveye doğru gitmek istiyorum. Buralarda da çok yabani hayvanlar gezmiş. Ayak izleri. Şunlar kurt izine benziyor. Gerçekten de kurt herhalde ya, alta girmiş. Şu kasanın arka tarafı mıydı? Kardan çok şey gözükmüyor ki işte karın olması engelliyor. Gerçekten de arkadaşlar bayağı çok işte doğa hastasısın, doğayı diyorlar yani, doğaya du gitmeden duramıyorsun. Neden? Seviyorsun. Şuraya bakın. Şurada. Şurayı da bakıp bugünkü şeyime döneceğim biraz arkadaşlar. Soğuk olmaya başladı. Buz muz çok. Gördüğünüz gibi buradaki işaretleri de burayı bir kar eriyince gelmem gerekecek. Neden diyeceksiniz? Burayı kar eriyince gelirsem burası çok tatlı olacak. Çok tatlı işaretler var arkadaşlar. Dediğim gibi çok tatlı tatlı işaretler var.
Bayağı güzel. Buradan gidelim şimdi. Orada bir kasamızı bulmuştuk. Orayı cihazla geleceğiz. Daha kar kalkmasını bekleyeceğiz. İnanılmaz bir kar var çünkü. Uf be, burada yarım metre var ha. Oh, şuraya bakın. Yarım metre kar var. Lan battım burada. Vallahi battık ha. Şuraya bakın. Güzel bir macera bence. <clears throat> Öyle maceraları çok seviyorum. <clears throat> Doğada gezmek. Uf be, geldik. Şu kasamız. Şu patlatılacak. Şurası yapıştırma görüyorsunuz. Bana diyor, beni aç diyor. Şuradaki de hediyesi bence. Orijinal. Bu da açılacak. Vallahi arkadaşlar manyak kar yağmış, görüyor musunuz? Kasa çok da şu bölümde de olma ihtimali çok. Buraları kar çok olduğu için batıyorum. <coughs> İmdat. Seni sevmeyen ölsün. Ölsün diyor. Şu doğaya bak, güzelliğe bak. Gerçekten de şöyle. Harika ya. Buralar var ya, şu karlar. Şimdi her şeyin mevsimi farklı arkadaşlar ya. Kışınki farklı. İlkbaharınki farklı, baharınki farklı. Kar yağdığı zaman farklı doğada gezmek. Yağmur yağdığı zaman gezmek farklı. Bir kaya altına girip oturmak. Yağmurun dinmesini beklemek. Her şey çok farklı arkadaşlar. Karda, karda da yağdıktan sonra böyle gezmesi. İnan ki görüyorsunuz kar manyak yağmış. Ama gezmesi çok zevkli. Şurada da bir kasa vardı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gerçekten de arkadaşlar böyle bugün çok kar var. Gördüğünüz gibi ayağım nereye kadar gezmiş. Görüyorsunuz. Batıyorum. Oh. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Karın kalkmasını bekleyeceğiz. Kaya kasası açması için. Hoşça kalın. Destekleri unutmayın.